Sınıf öğrencileri, bugün sizlere kümelerde kesişim ve birleşim konusunu anlatacağım. Hadi geçelim. Evet, ilk olarak kesişim kümemize bakalım. İki veya daha çok kümenin ortak elemanlarından oluşan kümeye kesişim kümesi denir. Arkadaşlar, kesişim kümesi de ters U ile, yani bu işaretle gösterilir bu arada. Şu şekilde göstereyim. Şimdi ise birleşim kümesine bakalım. İki veya daha çok kümenin tüm elemanlarından oluşan kümeye birleşim kümesi denir. Arkadaşlar, birleşim kümesinin ifadesi ise bu şekilde düz U'dur. Şimdi bir örnekle anlatacağım. İlk olarak A kümesinin elemanlarına bakalım. A kümesinin elemanları K, M, N, S, T ve Y'dir. R kümesinin ise elemanları H, K, T, Y ve Z'dir. Bize burada A kümesinin ve R kümesinin kesişim noktasını sormuş. Şimdi biz buraya ne yazacağız? Öncelikle cevaplarınızı yoruma yazmanız için bekliyorum arkadaşlar. Birazcık bekliyorum cevaplarınızı yoruma yazmanız için. Sanırım yazdınız arkadaşlar. Şimdi bunun cevabını söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, A kesişim R kümesinin elemanlarını yazacağız şimdi. İlk olarak süslü parantezimizi açtık. Hemen bakalım. Burada kesişim. Yani ikisinde de aynı olanları soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. A kümesinde K var. R kümesinde de K olduğuna göre buraya K yazacağız arkadaşlar. Bir sonraki harfimize bakalım. A kümesinde M var. R kümesinde M yok. O zaman buraya M yazamayız. A kümesinde N var. R kümesinde N olmadığı için yazamayız. S de yok arkadaşlar, yazamayız. T harfi olduğu için arkadaşlar T elemanını da yazabiliriz. Y'ye bakalım ve Y de olduğu için Y'yi de yazabiliriz arkadaşlar. Sonra da süslü parantezimizi kapatıyoruz. Yani şöyle arkadaşlar. Burada A kesişim R'nin eleman sayısı 3 arkadaşlar. Şimdi A birleşim R'ye bakalım. Yine süslü parantezimi koyuyorum. Arkadaşlar, burada ise birleşim demek istediği, yani hem A kümesinin hem de R kümesinin ortak elemanlarını istiyor arkadaşlar. Bu yüzden biz buraya hepsini yazacağız. İlk olarak K'den başlıyorum. Buraya arkadaşlar buradaki tüm elemanları yazacağız.
Arkadaşlar şunu da hatırlatmış olayım. Mesela burada K var ama burada da var. Birleşimlerini yazarken buraya 2 adet K yazmıyoruz. Sadece 1 adet K yazıyoruz. Çünkü 2 adete gerek yok. H yazdık. Şimdi K yazmıyoruz. T'yi de yazmıyoruz. Y'yi de yazmıyoruz. Y'yi de yazdık. Z'yi yazıyoruz. Hemen süslü parantezimizle kapatalım. Benimki çok süslü olmadı ama. Neyse. Şimdi yine aynı şekilde eleman sayısını yapalım. A kesişim, işte pardon arkadaşlar. A kesişim R'nin eleman sayısı bakalım arkadaşlar kaçmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buraya 8 yazacağız arkadaşlar. Eleman sayısı 8. Bu sayfamızı da bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, diğer sayfamıza geçtik. Burada da yine aynı notlar var. Bu şekilde göstereyim. Yine buralarda aynı notlar var. Şimdi geldik Venn şemasına. Arkadaşlar Venn şeması bu şekilde. Burada da bazı örnekler var. Ben sizler için yaptım. Gördüğünüz gibi A kesişim B eşittir elemanları, yani buradaki Venn şemasına göre. A birleşim B yine elemanları birleşim. Burada A'nın elemanları, burada da B kümesinin elemanlarını istemiş arkadaşlar. Bunları da yazdım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Eğer daha çok ders anlatım videoları veya başka videoları istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.